Bizim ülkemizin sınırları başkadır. Hele hele gönül sınırlarımız bambaşkadır. Rahmetli Abdurrahim Karakoç ne güzel söylemiş. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Üç aylık bebekler tutuldu taşa. Düşmanlar geriden eyler temaşa. Yaradan böylesin vermesin başa. Zor geliyor, zor geliyor kardeşim. Evet, zor geliyor. Bizim gönlümüzün sınırları kardeşlerimizin yaşadığı her yeri içine alacak kadar geniştir. Bölgemizde yaşananlar için Yaradan böylesin vermesin başa diyoruz. Ah ah, kendimizi onların yerine koyalım. Ne yapardık acaba? Eğer bizi topraklarına kabul etmeyecek birileri olmazsa ne yapardık? Öyle bir düşünelim ya. E gördünüz mü? Öyleyse bizim bu vatandan başka vatanımız olmadığına göre bize bu vatanı dar etmeye çalışanlara kusura bakmasınlar, biz bu vatanı dar ederiz. Bunu da böyle düşünün. Bunu da böyle düşünün. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Siz muhtarlarımız el ele verdikçe, beraber oldukça, omuz omuza dayanışma içinde oldukça inanın ki sizler adeta Kurtuluş Savaşı'nın ne olduğunu çok iyi bilen bir milletin evlatları olarak bu istiklal mücadelesi veren kardeşlerimize sonuna kadar hep birlikte destek olmayı sürdürmeliyiz, sürdüreceğiz.